Pelin, teşekkür ediyoruz. Sabancı Holding C E O'su Cenk Alper'le birlikteyiz. Dünya Ekonomik Forumu'nda bu yılın ana teması akıllı çağ için işbirliği. Hoş geldiniz Davos'a diyelim bir kez daha. Mikrofonu şöyle alarak konuşursak süper olacak. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Şimdi aslında normalde tabii bu, bugün ve bu Davos biraz Trump'ın yemin töreninin gölgesinde oluyor. Fakat genel anlamıyla hem katılıma hem konu başlıklarına dönüp baktığımız zaman gerçekten de önümüzdeki döneme dair önemli satır başlarının konuşulduğu, geçen sene de böyleydi, bu Davos'ta yine benzer şekilde yapay zeka üzerine çok fazla katılımın olduğu ama aynı zamanda en büyük riskin de ülkeler arasında silahlı çatışma ve ayrışma temasının oluşturduğu bir tablo seriyor önümüze. Ne bekliyorsunuz bu sene Davos'tan diye sorarak başlayayım.
Evet, iki bin yirmi dört yılında dünyanın neredeyse dörtte üçü seçime gitti ve maalesef bu seçimlerin sonunda genellikle sağ kökenli partiler iktidarlara geldiler. Trump bunun örneklerinden bir tanesi ve bütün dünyanın ortak çıkarları yerine ülkeler kendi çıkarlarının peşinde koşan aslında politikacılarla e, bu yolu yürümeye devam ediyorlar. Bu da Davos gibi ortak aklı arayan platformların işini zorlaştırıyor. E, bu anlamda da aslında temanın e, son beş yıla baktığımızda e, Davos temaları ya işbirliği ya da güveni yeniden tesis etmek üzerine kurulmuş. Bu sene de akıllı çağda işbirliği diye yeni bir temayla geliyor. Ve bu beş temanın içerisinde, e, bu e, işbirliği temasının içerisinde de tekrar e, güveni tesis etmek, büyümeyi tekrar düşünmek, e, insana yatırım yapmak, gezegenimizi korumak aslında şu anda herkesin ajandasında gerilere gitmiş bir şey. Ve endüstrilerin akıllılaşması beş tane ana tema etrafında konuşacağız bu toplantıda.
Şimdi elbette buralarda oluşan entelektüel sermaye ve bunun belirgin bir şekilde zaman içerisinde uygulanır hale geldiğini gördüğümüz birçok örnek var. Ama e, özellikle tabii dünyanın bugün geldiği nokta ki siz biraz önce bahsettiniz, işte Trump'ın gelmesi, biraz daha ülkelerin kendi çıkarlarını ön plana çıkarması. İki önceki Davos'ta bu yani biraz daha deglobalizasyon tartışması üzerinden yürüyordu. Şimdi artık burada ülkelerin safları netleşmiş, kamplar netleşmiş ve herkes kendi çıkarı neyse onu maksimize etmeye çalışır bir ortam içerisinde gidiyor. Küreselleşme varken global ölçekte iş yapmak elbette daha kolaydı. Şimdi tarifelerin, teşviklerin farklılaştığı, tarifelerin yükseldiği, engellerin arttığı bir ortamda sizin gibi global ölçekte iş yapan şirketler için iş yapış şekli değişiyor mu?
Değişecek. Ee, geçmişte daha çok jeopolitik konuşurduk. Aslında bence bu sene yeni bir kavramla e, karşı karşıyayız. Jeoekonomik. Savaşların ekonomik savaşlar olduğu, ülkeler arası ekonomik savaşların olduğu. Açılışta siz söylediniz, evet gerçek savaşlar da var. Bugün Gazze'de dün ateşkesle inşallah sonuçlanan bir savaş var. Ukrayna savaşını Trump bitireceğim diyor. Bir yandan savaşlar devam ediyor ama gerçek savaş ulusların rekabetçiliği üzerine olan jeoekonomik savaşlar.
E, Bu dönemde de bizim gibi topluluklar, Sabancı topluluğu bugün on altı ülkede faaliyet gösteriyor. Türkiye tabii ki ana yurdumuz ve yatırımlarımızın en az yarısını Türkiye'de yapmaya devam ediyoruz. Ama daha büyük pazarlara erişebilmek için dünyanın her tarafında yatırım yapmaya devam ediyoruz. Bu tür duvarların yükseldiği dönemlerde de oralarda yerel üretim yapıyor olmak, yerel satış yapıyor olmak bizim gibi topluluklara avantaj sağlıyor.
Özellikle tabii bundan sonrası bu açıdan önemli olacak. Yani büyük şirketlerin, çok uluslu şirketlerin e, yeni döneme adaptasyonu, biraz daha farklı je, e, jeopolitik e, tutum e, içeren ülkelerdeki pazar konumlandırmasını doğru şekilde gerçekleştirebilmek, belli başlı yerlerde aslında çok üretim düşünmezken üretim yapma zorunluluğu gibi unsurlar. Yani siz hem Türk iş şirketlerine hem de genel olarak da bunu bütün ülkelerin, bütün şirketlere de koyabilirsiniz. Yani bugün Tesla Amerikan şirketi ama satışlarının üçte birini Çin'e yapıyor. E, o yüzden Elon Musk mesela bir yandan TikTok'la ilgili bir şey tartışırken öbür taraftan acaba biz buraya girmeye devam etsek mi gibi ara bulmaya da çalışıyor. Hani bu adaptasyonu sağlama yetkinliği biraz zaman alacak gibi ama e, hem Türk şirketleri hem de global ölçekte e, buralarda atılabilecek adımlar için e, kolay bir ortam yok. Ne dersiniz?
Ben Türk iş dünyasının burada yine avantajlı olduğunu düşünüyorum. Türk iş dünyası adaptasyon kabiliyeti çok yüksek bir <laughs> iş dünyası. E, krizlere dayanıklılığı çok yüksek bir iş dünyası. Bir kere Türkiye'nin jeopolitik konumu çok avantajlı. Çünkü biliyorsunuz bu savaşın içerisinde aslında bir yandan Amerika ile Çin arasında bir savaş giderken bu savaşın en büyük kaybedeni Avrupa. Neden Avrupa bir yandan güvenliğini, bir yandan enerjisini, bir yandan da e, üretim teknolojilerini aslında başkalarına emanet etmişti uzun yıllar boyunca. Bunun bu nedenle de bugün bütün bu savaşın kaybedeni ve ana savaşın Amerika ile Çin arasında olduğunu, bunun sadece bir ekonomi savaşı değil bir teknoloji savaşı olduğunu görüyoruz. Türkiye'nin geride kalan bu Avrupa'ya bir rekabet avantajı sağlama fırsatı var. Dolayısıyla Türkiye hala Avrupa'nın en iyi üretim e, merkezlerinden bir tanesi olabilir. Türk şirketleri Avrupa ihracatı çok yüksek olan şirketler. Buradaki avantajımızı sürdürmeye devam etmemiz lazım. Daha büyük hinterlandımıza bakarsak Afrika, Orta Doğu'da yine üretim kabiliyeti, teknoloji yeteneği en yüksek olan uluslardan bir tanesiyiz. Bunun avantajını kullanıyor olmamız lazım. Biz Sabancı Holding olarak Türkiye'deki bazımızı bu avantaja kullanırken Amerika'da ciddi yatırımlar yapmaya devam ediyoruz. Enerji işimizle, kompozit işimizle, otobüs işimizle, çimento işimizle Amerika'daki o büyük pazara erişmek ve oradan avantaj sağlamaya çalışıyoruz.
Şimdi elbette siz bu yatırımları planladığınız, özellikle Amerika özelinde soruyorum. O dönemde e, çok ciddi bir e, Amerika'ya üretimi yeniden kaydırma, özellikle yenilenebilir enerjide demokratların ortaya koyduğu, Biden yönetiminin ortaya koyduğu ciddi teşvikler de söz konusuydu. E, şimdi tabii Trump yönetimi yenilenebilir enerjiye biraz daha farklı bakıyor.
E, çeşitli alanlarda teşvikler belki devam edecek ama bunların farklı, farklılaşmayacağı şu anda tartışmalı. Dolayısıyla siz kendi oradaki yatırımlarınıza başta yenilenebilir olmak üzere e, herhangi bir farklılaşma ya da e, oradaki işlerde herhangi bir yavaşlama görüyor musunuz, yoksa her şey olduğu gibi devam ediyor mu?
Biz Amerika'daki enerji yatırımları kararımızı aldığımızda I R A yani e, enflasyon, enflasyon düşürme e, yasası yürürlükte değildi. Yine e, tax equity dediğimiz vergi e, pazarı oradaydı. Vergi avantajlarını oradan sağlıyorduk. Ne yaptı Biden yönetimi? Buradaki bazı oranları arttırdı. E, projeler biraz daha feasible hale geldi. Bu dönemde de Amerika'nın yine bütün eyaletlerinde enerjiye ihtiyacı olacak. Hele yapay zekanın bu hızla büyümesiyle Amerika'nın enerji açlığı inanılmaz yüksek olacak. Dolayısıyla her teknolojiye yatırım yapmak gerekecek. Çünkü bir yandan evet tekrar doğalgaza, tekrar petrole dönüşün sinyallerini Trump yönetimi veriyor. Ama yine de Amerika sağlıklı bir şekilde enerjisini dağıtmak zorunda. Nükleer teknolojisi daha çok yeni, gelişmiyor. Bazı eski santrallerin tekrar veri merkezcileri tarafından devreye alındığını görüyoruz. Ama ben yenilenebilir enerjiye hala Amerika'da yatırım yapılacağına inanıyorum. Bu anlamda da biz o karardan önce oradaydık. O karar sırasında bundan faydalandık. Şimdi de bu yatırımların devam edeceğini görüyoruz ki Trump'ın seçildiğini bildiğimiz son üç aydan beri bizim proje akışımızda bir azalma olmadı.
Peki özellikle tabii bu globalleşme ve yerinde üretimden bahsettik ya, mesela Çimento grubunun Avrupa'daki yatırımları var. Hatta işte İrlanda'da bir satın alma söz konusu oldu. Buralardaki akış ve planlamanız nasıl devam ediyor? Özellikle Avrupa bölgesi içerisinde daha fazla yatırım planlamanız var mı? Bir de bu İrlanda'daki satış hikayesini biraz detayında almak isterim sizden.
Evet. Ee, biz bir yandan e, çoğunluğu bizde olan şirketleri globalleştirmek üzere bir yolculuğa çıktık biliyorsunuz. Bu yolculuğun ilk başını, e, liderliğini Kordsa çekmişti. Kordsa bugün dört kıtada e, onlarca tesisiyle faaliyet gösteren bir firma. Buna en yakın ikinci şirketimizin Çimsa olduğunu biliyoruz. Çimsa ile önce İspanya'da bir yolculuğa çıktık. Sonra Amerika'da organik yatırımlarla büyümeye devam ediyoruz. Almanya'da bir teknoloji merkezi açtık ve geçen sene de Sabancı tarihinin en büyük satın almalarından bir tanesini yaparak İrlanda'da bir yapı malzemeleri şirketi, ben kampüs diyorum, kampüsü satın aldık. Burası bir çimento şirketi değil, Mannok. Aynı zamanda e, yalıtım malzemeleri üretiyor. Aynı zamanda prekast ürünler üretiyor. Aynı zamanda paketleme ürünleri üretiyor. Dolayısıyla şimdi de İrlanda ve e, Amerika, e, İngiltere pazarına erişim sağlıyoruz.
iki yüz elli milyon euronun üzerinde bir.
üç yüz üç yüz elli milyon euroya yakın bir satın, <coughs> satın alma yaptık. Ee, bir yandan da Amerika'da şu anda ikinci değirmen yatırımımız devam ediyor. Bu senenin sonunda onu devreye alacağız. Türkiye'de ikinci E, beyaz çimento değirmen yatırımımız devam ediyor. Dolayısıyla hem Türkiye'de hem yurt dışında büyümeye devam edeceğiz. Neden? Çünkü çimento işimizi biz daha sürdürülebilir ve daha global işlere doğru kaydırmak durumundayız.
Özellikle tabii bu Suriye e, ve yeniden yapılanma meselesi çıktıktan sonra da e, yatırımcılar tarafından da çok fazla iltifat oldu e, çimento tarafına. E, Bunun bir potansiyel olduğunu düşünüyor musunuz önümüzdeki dönem için?
Tabii Türkiye, Suriye'de yeniden yapılanma olacak, Ukrayna'da yeniden yapılanma olacak. Orada öncelikle Türk inşaat firmalarının önemli rol oynayacağını biliyoruz. Çünkü bu konuda çok tecrübeliler. Geçtiğimiz yirmi otuz yıla bakarsak Türk inşaat firmaları yurt dışında çok büyük projelere imza attılar. O değer zincirinin parçası olarak da Türkiye çimento şirketleri ya da yapı malzemeleri şirketleri bu yeniden yapılanmada önemli bir rol oynayacaktır.
Peki e, özellikle yine biraz daha enerji tarafına doğru dönüp geçen sene de bir önceki sene de sizinle konuşmuştuk ama Enerjisa'nın üretim tarafıyla ilgili bir halka arz planlaması vardı.
Evet.
Hatta yakın zamanda e, bununla ilgili onunla da açıklama da geldi. Dolayısıyla e, bundan sonraki aşama için e, ne bekliyorsunuz? Çünkü piyasanın da tabii belli bir olgunluğa ve o büyüklükte bir şirketi absorbe etme gücüne sahip olması lazım. E, nedir beklentiniz orada? Çünkü bir yandan da orada e, hem yeni yatırım hem yeni tarifeler, e, yeni ihaleler, bunları da görmek lazım. Onları gördükten sonra mı düşünüyorsunuz yoksa bir aşamada ortamı uygun görürseniz harekete geçer misiniz?
Evet. Biliyorsunuz Sabancı Holding ve şirketleri bugün İstanbul Borsası, Borsası'nın yüzde onunu e, oluşturuyor ve hissedarlarımızdan gelen ana yönlendirme tüm şirketlerimizi halka açık hale getirerek e, transparan hale getirmek açıkçası şirketlerimizi. Bu büyüklüğe ulaşmış şirketlerimizin başında da enerji üretim geliyor. En son değerlemelere baktığımızda dört ila altı milyar dolarlık değerlemelere ulaştığını görebiliyoruz. Bir yandan da enerji üretim tam hız e, yatırımlarına devam ediyor. Biliyorsunuz geçen sene yedi yüz elli megawattlık e, rüzgar santralleri için finansmanı tamamladı. bir milyar dolarlık bir finansman tamamladı. Bu büyüme e, yolculuğuna devam ettiğini gösteriyor. Biz şirketimizi halka hazır, halka arza hazır hale getirmekten sorumluyuz ve bunu yapıyoruz. Gerisi piyasalar. <coughs> Piyasaların e, Türkiye'ye ilginin arttığını görüyoruz. Ama henüz bu ilginin yatırıma dönüşmediğini görüyoruz. E, yılın ilk altı ayının zorlu geçeceğini hep birlikte biliyoruz enflasyonla mücadele anlamında. E, eğer bu programdaki tutarlılık devam eder ve enflasyon aşağı yönde ilerlemeye devam ederse yabancı yatırımcının Türkiye'ye ilgisinin artacağını düşünüyoruz. E, o dönemde de enerji üretim halka hazır, halka arza hazır hale gelecektir.
Peki e, holdingin bilançosu ile ilgili olarak da sorayım. Tabii e, bundan sonraki dönem için de e, bilançoda muhtemelen bir iyileşme olacak. Çünkü çeşitli parasal kayıplar var. Bir kısmı enflasyon üzerinden gelmekle beraber. E, bunlar hani e, çok alışa geldiğimiz tablolar değil Türkiye'deki büyük şirketler, büyük holdingler açısından hemen hemen herkes bu enflasyonist ortamın belli ölçüde acısını bilanço üzerinde çekmeye çalıştı.
Nasıl bir iki bin yirmi beş öngörüyorsunuz bilanço çerçevesinde bakarsanız?
Evet, geçen senenin belli zorlukları vardı. Enflasyon, devalüasyon arasındaki makas. E, bankaların e, bankalar olarak e, enflasyon muhasebesi uygulamamaları ama onları konsolide eden holdinglerin uygulaması. Dolayısıyla oradaki parasal zararların holdinglere yazılması.
Ondan geldi zaten.
E, iç pazardaki daralma enflasyon e, nedeniyle ülke e, büyümeyi soğutmak anlamında, bunların hepsinin negatif etkilerini gördük. Ama şimdi artık bir pozitif faiz marjı ortaya çıktı. Dolayısıyla bankamızın tekrar e, artan karlılıkla yolculuğuna devam edeceğini düşünüyoruz. Enerji piyasasında bir takım liberalleşme aksiyonlarını Sayın Bakanımızdan duyuyoruz. Dolayısıyla enerji piyasalarının daha iyiye gideceğini görüyoruz. E, bu arada enflasyon devalüasyon arasındaki makasın azaldığını görüyoruz. Bunun da bize, özellikle ihracatçı firmalarımıza pozitif etkisi olacaktır. Dolayısıyla yeniden sıçrama gerçekleştirebileceğimiz, bu enflasyonun muhasebesinin negatif etkilerini geride bırakabileceğimiz bir yıl olarak geçireceğiz diye düşünüyorum.
Yani böyle bir rebound senesi olarak görülebilir mi?
İnşallah, ama şunu bilmemiz lazım. İlk altı ay çok zorlu. Ee, enflasyonun yüzde otuzların altına inmesi lazım. Bundan sonra da kolay kısmı geride kaldı diye düşünüyorum. Çünkü otuzlardan sonra artık tekrar tek hanelilere düşürebilmek için yapılması gerekenler çok daha ciddi. Sadece e, finansal ya da mali politikalarla yapılamayacak, makro ihtiyati tedbirlerle yapılamayacak işler. Artık e, hem iş dünyası olarak biz bir verimlilik seferberliğine girmeliyiz, hem de hükümetimizin çok ciddi bir tasarruf seferberliğine girmesi gerekir.
Son soru, yani tabii bizim Türkiye'de konuştuğumuz ve tartıştığımız unsurlarla burada konuşulan ve tartışılanlar arasında bayağı fark oluşuyor ya. Birkaç senedir de bunu konuşuyoruz sizinle. E, dolayısıyla hani e, sizce Türkiye'nin global gündemi doğrudan yakalayabilecek noktaya gelmesi ne kadar zaman alır? Var mı kafanızda bir şey? Yani çünkü bunun içinde öngörülebilirlik de giriyor. Bu konuştuğumuz, yani yüksek enflasyonun falan tartışıldığı bir dünya kalmadı çünkü buralarda artık. Nasıl bir beklentiniz var? Yani mesela iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekiz dönemine geldiğimizde artık biz de biraz daha global ölçek konuşuyor olabilir miyiz Türkiye'de?
Valla bu programdaki tutarlılığın devam ediyor olması, e, iktidarlar değişse bile ortodoks politikaların devam ediyor olması görülebilirliği, öngörülebilirliği arttıracaktır diye düşünüyorum. Türk iş dünyası da öngörülebilirlik arttığı noktada daha iyi e, faaliyet gösterecektir. Hep konuştuğumuz çevikliğimiz, dayanıklılığımız, aslında dünyayı okuma kabiliyetimiz çok yüksek. Yeter ki makroekonomi çerçevesi bizi desteklesin. Bu destek olduktan sonra ihracat anlamında da, Türkiye'de üretim anlamında da, yeni teknolojilerin adaptasyonu anlamında da biz üstümüze düşeni yapmaya her zaman hazırız.
Cenk Bey, çok teşekkür ediyoruz. Her sene olduğu gibi buradaki sohbetimizin kalitesi ve keyfi için çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Sabancı Holding C E O'su Cenk Alper'le birlikteydik. Dünya Ekonomik Forumu'ndan Davos'tan yayınlarımız devam edecek.